Ses geliyor mu? Bak bakayım sesin şeyine. Seni benden almaya senin de gücün yetmez. Şu yaralı kalbime benim de sözüm geçmez. Anlamasan da beni dinlemesen de olur.
Yüksel'le arabesk geceler diye.
Başkasını sevemem, saçmalama ne olur.
Hocam.
Anılar kilitli mi sana? Resimler verildi mi <laughs> bana? Allah'ım da şahit buna. Ben içimden seni al. Kayıt nasıl bak? Ses.
Büyük ihtimalle bir ses denemesi yaptık. Belki bunu kullanabiliriz.
Evet. <laughs>
Ki hemen sesimizi test edelim ve
Bir de nasıl görünüyor bize bakalım.
ses 1 2 5 6 4 2 5 4 3 2 0. Test 1 2. Mesela Yüksel Bey, bana hayatınızda asla pişman olmadım diyeceğiniz bir şey söyleyin.
Buyurun. Ya ben çok şeyden pişman değilim aslında.
Tamam, teşekkür ederim.
<laughs> Ben ciddi cevap vermiştim.
Ve gün geçmiyor ki Yüksel'le beraber içeriklerimizin arkası arkası geliyor ve bugün artık birazcık daha yağlı şeylerden uzaklaşık hafta sonu pazar günü ne yapabiliriz dedik. Netflix'te bir film izlemeden önce bizi acaba ne mutlu eder diye düşündük ve neye karar verdik?
Evet. Kumpir.
Kumpir.
<laughs> Evet.
Pazar gecemizi kutladık. Güzel nedenlerimiz var.
Bugünümüz de güzeldi ama.
Çok eğlenceliydi.
Vallahi hafta sonu da güzel.
Cuma gününden bizi gören arkadaşlarımız, sonra cumartesi ben artık tacımı arkadaşa devrettim ama non-stop yola devam ettikleri için bugün artık bu haldeler ki Yüksel aralarında en dinamik, en enerjik olan kişi.
Evet. Nazar değmesin şöyle. Buralara kocaman bir nazar boncuğu.
Siz altta yorumlara atın.
<laughs>
Yüksel'i sevenler koysun bir şeyler ortaya yani.
Herkese selam. Welcome to our channel. Pardon, to Yoldaş. <laughs>
Tamam, evet, bu ismi revize edebiliriz yakında ama şu an için böyle devam ediyoruz.
Hi everyone, welcome to our channel. Şu an kumpir yapıyoruz arkadaşlar. Kumpirimizin patatesini fırından çıkardık. 3 tane yapacağız. Hızlı yiyen bir tane daha yiyecek. Onu da
Büyük ihtimalle ben bu konuda başarılıyım.
<laughs> challenger'ı yapacağız.
Tahmin edebilirim.
Şu an ben patatesimi yardım ve tereyağıyla buluşturacağım.
Biraz da malzemelerden bahsedelim. Neden böyle bir yola çıktık?
Ha evet.
Tabii ki işin keyif tarafı da var.
Evet.
Ama Türkiye şartlarında bugün olmuş bir kumpir 200-250 lira. Dedik ki biz bunu kendimiz de yapalım. Ama her zamanki gibi malzemeleri dışarıdan alırken bir tekrardan düşünüyorsunuz. Acaba dışarıdan almak daha keyifli ve mantıklı olur mu diye. Neden böyle bir kanıya vardık? Çünkü aldığımız iki mezenin fiyatı bize birazcık böyle fazla geldi.
Evet. Fazla.
Evet, o da Ali'nin markette kötü alışveriş yapmasından dolayı <laughs> arkadaşlar. Marketlerin bir suçu yok. Çünkü bunu biz evde de yapabilirdik.
Yani şimdi bazı arkadaşları hatırladık.
<laughs> Problem değil.
Dedik ki severlerdi haydari alalım dedik. Şimdi şu gördüğünüz haydariden galiba bir 150-200 gram aldık.
<laughs> Var.
Yani 100-120 bu tuttu. Amerikan salatası gibi bir şey aldık. Rus salatası. 130 da o tuttu. Diğerleri zaten gene normal fiyatlarda. Artık normalleşti bizim için tabii bazı şeyler.
Evet. Ya korkunç bir fiyat şeyi var bu marketlerin. Ama biz de bunun neyi avantaj tarafını kullanıyoruz. Şöyle ki dışarıda 200 liraya bir tane yiyeceğimiz kumpiri burada evde malzeme yapabiliriz.
Şu an 10-15 tane rahat çıkartırız.
Evet. O durumdayız. Yani yem.
Kaldı ki işin sosyal tarafı da var yani.
Ve bunu yapmak da keyifli. Ben yaparken çok keyif alıyorum. Yerken de çok keyif alıyorum. Baksana harika, patatesin çok güzel kokusu, şeyi, tadı.
Tabii aklımıza birkaç arkadaş da geldi, dedik çağıralım, gece saat şu anda 22.58.
Evet, konum. Konuk.
Ama biz Anadolu yakasında düzgün hayatları olan insanlar olarak Avrupa yakasındaki o Şişli'deki arkadaşlarımıza selam olsun, onları da analım.
Aynen, dedikodudan uzak. Evet.
Bize göre hayatlar değil. Biz böyle komşu komşuya buluşur, yemeğimizi yapar, filmimizi izler, işimize gideriz yani. Öyle bir hayatımız var.
Cuma Cuma ve cumartesi gece 1 ile 3.30 arası Harbiye'de <laughs> oluyoruz genelde. <laughs> Onun dışında evimizdeyiz.
Selam da söyleyelim. Berna'ya bir selam söyleyelim.
Lerna'cığım valla bizim harika bir arkadaşımız.
Sonra
Çok severiz. Bütün ve evet hepsi.
<laughs> selam olsun her yere.
Lava da evet. Lava da söylüyor.
Evet, Love emeği vardır herkeste.
Evet evet. Sevilir yani bizim.
Özellikle oradan arkadaşlarımız var. Bizim yemek programı yapmak isteyenler.
Bizim piyasada. Bizim piyasada sevilir Lernacık.
Çocuklar.
Çok tatlıdır o da. Bayılıyorum ona.
Hangisine?
Lerna'ya.
Ha, diğer ekipten birileri mi acaba dedim. Otur kız, beraber yemek yiyeceksin şimdi.
Ek. Ha işte konuk. Gerçi bunlar da hiç gülmüyorlar. <laughs> İnsan bir İrem Derici lazım mesela arkadaşlar.
Lazım. İrem Derici aratmayacak bir konumuz vardı da Mevsimcim sağ olsun.
Ya bir şey söyleyeyim mi? İrem Derici'ye ulaşabiliriz. Karının bir gün denk getiririz. Kafası işte uyar. Bizim Özgür Akman'ın yakın arkadaşı.
Allah Allah.
Özgür. Sen de.
Sen de.
Vallahi. Çünkü İrem Derici demek YouTube yeni kanala böyle seyirci götürmek demek yani. Bütün katıldığı programlar 2 milyon üstünde izleniyor.
Bu arada şeyi fark ediyorum. Hani gerçekten şunu severek falan yaparsın da şu anda bıçakla sanki Ortaköy'de saat 11 son müşterileri almaya çalışan bir profil gibisin.
Bizim bizi desteklemesi gerekiyor. Evet, evet.
Eze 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 eze.
Aynen öyle. Şöyle kaşarımızı rendeledik incecik tül tül.
Şimdi biraz da malzemeleri ben size göstereyim neler var.
Evet. Basıldık mı?
Şu an hala değil.
<laughs> Henüz değil.
Malzemelerimizi göstersin.
Şöyle. Heh. Burada ben buranın üstüne tereyağı koydum. Biraz da tuz. Hemen fırına attım ki biraz tadı ortaya çıksın. Burada Rus mu Amerikan mı? Bu? Ben bunları hep karıştırıyorum. Burada da konserve neydi ya bu? Biber turşusu mu?
Evet.
Evet.
Şurada Tiny.
Haydari. Bu haydariyi kim seviyordu bu arada? <laughs> Birini söyledi ama ismi geçebilecek bir arkadaş mı?
Sedat seviyor.
Aa, Sedat. Sedat'cığım çok merhabalar, selamlar. Öpüyoruz seni. Gel. Bu da acı salçası. Turşular, köz biber konservesi, zeytin, Ali'nin çok güzel eşek zeytinleri var kocaman kocaman. Kaşar peyniri hemen hızlıca eriyebilsin diye yaptık. Bol kaşarlı yapalım ki şey yapalım. Tereyağımız karıştırdık içinde. Şimdi bunları birbirine yedireceğiz ki patatese tereyağı ve kaşar tadı geçsin. Üzerinde eş şeylerini dolduralım. Patates dağıldı çünkü biraz fazla kuruttuk şeyde ama biz onu tabakta yiyeceğimiz için hiç.
Tamam. Çekim sırasında birazcık çaba harcadık malzemeleri bulmakta vesairede. Allah'tan son anda Migros'a yetiştik.
Evet, son beni geldi aldı sağ olsun. Komşuyuz biz, karşılıklı oturuyoruz.
Vallahi. Yani aslında 2 yıldan beri komşuyuz ama bu yıl böyle bir açtık.
Evet, evet.
Bizi gözlemeci bir teyze buldu ki biz bunu çekelim dedi.
Antalya'da çok güzel. Tatillerde arkadaş olan insanlardanız. Yani daha yakın arkadaş olan, daha yakın arkadaş olanlardanız diyelim.
Yeni başlayan komşuluk hayatımıza. Hı, seversin.
İçki ve ben yani biliyorsun.
Bilmez miyiz?
Evde kendi kendime kokteyl yapıp içen bir manyağım yani. Bu arada tek ben kendime manyak diyebilirim.
Şu an
Aklınızı alırım.
Sen kimsin beni yargılıyorsun? Sen kimsin?
<laughs> Madi olduğumu da söylerler arkadaşlar. <laughs>
O yüzden komşunu, arkadaşını iyi seçeceksin dediler. <laughs>
Evet. Şöyle. Şimdi bunu böyle yaptım. Bir tane daha açayım. Bunu soğutmadan şöyle içeride tutayım. Diğer.
Aynı anda yiyeceğiz diye.
Evet. Bakın harika. Şimdi çok daha bu güzel olacak. Şöyle açıyorum hemen.
Biz fırında yapmayı tercih ettik. Aslında Airfryer'da da böyle bir olabilirdi.
Bak ikincisi ne kadar güzel oldu Ali.
Ama biz çok memnun kaldık. Yarım saatte böyle azıcık su koymayı unuttuk. Sonrasında Yüksel'in gene zekasına şükür
Beraber. Bak harika oldu bak şu an.
biraz su damlatıp kabuklarıyla beraber daha böyle yumuşak bir kıvama geldi.
Sardık. Şöyle. Emine teyze gibi alay edilmesin de bol malzemeyi boy <laughs> koyalım.
Koyup geri çıkartmayalım.
O kadını da rahat bırakın gerçekten. Kadın 30 liraya satıyormuş bir bütün ekmek patatesi, sosu, biberi. Ne yapsın kadın? Ama benim de gözüme ilişti ama ben gidip de yazmadım yani altına ne kadar az koydun ya da 3 patates koydun ikisini geri aldın diye. Ay bu millete dedikodu olsun, başka bir şeye gerek yok.
Önümüzdeki hafta da aslında şey planlayabiliriz. Bir Karadeniz lezzeti falan böyle Samsun'dan bir arkadaşım şu anda
Siyaset.
<laughs> Evet. Vatan sevdası güzel malzemeler getirdim.
Vatan mı? Para sev. Ah, özür, para. Vatanı çok seviyor. Asla hiç yanlış olmaz. Oylar arkadaşa. Açıklamıyoruz hemen.
Çok iyi oldu be. Kaça mal ettiniz diyelim bir tane kum?
Vallahi Ali bilmiyorum ki. Senin matematiğin daha iyi gibi olabilir.
Yani bu max yani.
Evet, yani bunun bir maliyeti yok ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Dışarıdaki fiyatların fazla olmasının sebebi evet bunlardan da var ama yer, dükkan parası, kiralar, işçi parası inanılmaz insanları zorluyorlar. Yani kolay geliyor bize ama gerçekten çok zor bir durum var. Bir yer çalıştırdığınızı düşünün. Çalışmanıza da gerek yok. Çalışan da olsanız vergiden ananız ağlıyor.
Çıkıyorum, geliyor olabilirim.
Hemen geliyor.
3 günde 3 edit, 3 içerik var. Gerçekten rekor kırıyoruz Yüksel. Daha
Armağan'a rakibiz. Armağan bir günde 10 bölüm çekip gidiyormuş.
kokteylimizin arkasından yine bundan önce yayına girecek olan yağlama yaptık.
Şunun kıvamına bakar mısın Ali?
Ölüyorum şu anda.
Harika oldu. Ben Samsun'da yaşarken ailemle, abimle birlikte de yapmıştık kumpir. Ben kumpiri çok severdim çünkü hala seviyorum. İstanbul'a gelen...
Duygusallaştın mı?
Yok be, ne duygusallaşacağım Allah aşkına. Duygu mu kaldı bizde?
Yıprattılar bizi.
Yıprat yani kendimiz yıprandık diyelim. Yıprandıysak o da.
İstanbul. İstanbul ve camia diyelim.
Vallahi İstanbul iyi ki gelmiş. Hiç gözümde.
Yüksel nereden geldin? Biraz da bahsetsene. Yüksel aslında bir eğitim katı ülkemizin güzide
Fen Edebiyat diye. Fen Edebiyat'tan mezunum ben.
öğretmenlerinden biri.
Evet, öğretmenlik yapabilirdim ama memleketin genç popülasyonunun canına kıymamak için bu işi yapmıyorum. Ne kadar büyük <laughs> fedakarlık.
Hocam yapmayın ya.
Ben
Bir seyahate çıktığınızda verdiğiniz bilgiler çok değerliydi yani. Farkı yaratıyorsunuz.
evet seviyorum ama yani bu canım istediği zaman her gün sabah 7'de yüzünde sivilcesi olan bir ergene ders verebilecek sabırda bir değilim. <laughs> Şimdi Ali ne istiyorsun? Neyle başlayalım? Neyle koyalım?
Eğer her birine artı 25 lira almayacaksan ben her birine yapabilirim yani.
Artı 25 almayacağım. Diğerini de yapayım da hızlıca o da bitsin. Bir daha uğraşmayalım.
Okey, mantıklı.
Olur mu?
Dedik ki misafirimiz de gelebilir. O yüzden de 3'e çıkar. Güzel duygusal bir film.
Evet. Yalnız bence ben bu işi biliyorum ya Ali.
Olaysın.
Gerçekten. Yani biliyorum yani net. Net. Şimdi Seda Sayan'a başlamayayım da aklıma hemen replik geldi. Sizin akıl hocalarınız diye <laughs> başlayacaktım.
Bu arada bizim yağlamadaki Emrah'a da selam olsun. Gerçekten bir dahaki seansta onu burada ağırlayacağım.
Evet.
Evet evet, Emrah gerçekten Miko. Bizim Feyza Altun'umuz ya. <laughs> Gerçekten. Ya Emrah'ın çok farklı fikirleri var ve böyle onu dinlerken ağzım açık kalıyor. Hiç Türk zekasıyla konuşmuyor, biliyor musun o? Allah'ın Batmanlısı yani çocuk ama
Acayip böyle özgüveni yerinde, keyif bir arkadaş.
aşmış yani. Evet. Fikirleri çok ayrı.
Öğrenmek işi.
Sağ olsun.
Ya sen nasıl 130 lira olabilirsin Allah'ın cezası?
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Her şey okeyim yani şu malzemeleri belki 1000 lira harcamış. Şunu 30 lira vermeyi hazmedemiyoruz ya. Haydi haydi hadi neyse anısı var.
Şöyle.
Allah Allah. Öleceğim Yüksel, hadi acele edelim.
Hemen hemen geliyor usta. Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi.
Kalbimi efendi.
Durdurun, onsuz olamam artık.
Geldim sevdiğim. Anlat. Ne kadar şerefsiz olduğunu anlat. Ne kadar karaktersiz olduğunu anlat. Ne kadar kolpa olduğunu anlat.
Yaktın gururumu uzaktan uzağa, dayanamam hiç kimselere, yaramam artık. Evet, burada alkış koyarsın. <laughs>
Rahmetlinin ilk yaptığı vakit ben okudum. O öyle değil.
Arabeski çok seviyorum arkadaşlar. Çok seviyorum ya. Sabah kalkıp arabesk dinleyebilirim. Ben öyle bunalımda falan değilim. Sevgilimden de yeni ayrılmadım. 6 yıl oldu. Yani koyun onun götüne ya. Yani anladın mı? Onunla <laughs> alakası yok. Ben arabeski seviyorum. Böyle keyif alıyorum, anladın mı böyle? Çalarken ne bileyim Bergen dinliyorum. Aklıma gelen bütün şey
Dertlendiniz hocam.
Cengiz İmren'den Bilseydim'i dinliyorum. Bilseydim sana ben delice bağlanmazdım. Bilseydim ömrümü yoluna harcamazdım. Bilseydim hasrete her gece ağlamazdım. Bilseydim bir tanem bilseydim.
Daha ne desin?
<laughs> Ya.
Yüksel de böyle keyifli bir adamdır. Aslında ortamda böyle herkese de anlaşamaz. Yüksel'in en başta böyle baktığı bir duruş vardır. Eğer o duruşu sağlayamazsanız çekeceğiniz vardır. <laughs>
Ya. <laughs> Ener, eler. <laughs> Evet. Salağa tahammülüm yok arkadaşlar.
Ne dedin sen? Ha? Ne dedin sen?
Evet, demek istediğim buydu.
Aptala aptal derim yani ben. Hiç gocunmam. Kavga da ederim. Kavga etmeyen adam, tartışmayan adam, adam değildir abi.
Sanırım girmeye hazırız.
Yalaktır. Yalak olmayın.
Bir daha söyle.
<laughs> Yalak olmayın. <laughs> Hadi.
Hadi bakalım.
Let's go.
Şöyle
Kısır yapacaktık ama bugün artık başka bir seçenek olacak.
haydari ile başlayalım.
Atalım hocam.
Emine teyzeye döndüm ama. Şimdi birer tur daha bir daha döneceğim. Kimse öyle Emine teyze gibi davranmasın, gebertirim vallahi.
Malzemelerimiz artık tabağa girmeye başladı. Böyle.
Evet. Şimdi şöyle.
Normalde gerçekten salatalık turşusu falan ben çok severim. Ama bugün Migros'ta şunu fark ettim. Normalde bu başka bir markette satılır. Burada da bence güzel olacak.
Görsel için şunu kullanırız. <laughs>
Saat 11. Normalde bu saatlerde öyle bir hayatım falan yok benim. Bakmayın böyle olduğuma.
Nasıl yalan.
Yarın da spor salonu kapalı ya. Nasıl şanssızlık.
Ah! Sporu bırakalı ben 3 ay oldu.
Ezme alacak mısın?
Evet. Şundan mı? Bu acılıydı değil mi?
Acı ama çok çok değil ama çok lezzetli bir şey yani.
Aşko ben sana koyuyorum.
Okey. Tabii olmazsa olmazlardan bir tanesi de şu tamamlayacak lezzet.
Başka koyacağımız şöyle.
Burada şarap çok iyiymiş ya. Bize kim geldi ya? Mardin'den biri geldi. Bir şey getirdi bize ama bunu kim getirdi arkadaşlar bize ya?
Mardin miydi ya? Şey değil miydi o? Kapadokya.
Yok ya. Bize bir şey...
Dur, Arapça yazılar vardı doğru üstünde.
Bize yakında biri bir şey yerden mi acaba ya? Ama neyse çok güzelmiş. Teşekkür ederiz.
Neyse getirmiş sağ olsun. Manyak. <laughs>
Oo.
Fairy tale. Ben normalde böyle özenmem, video çekiyoruz diye özenim. Yoksa ben üstüne atar atar oturur hemen yerim yani.
Lap diye. Ben de aksine size bu malzemeleri kapta koyamazdım arkadaşlar.
Ben çok sabırsızım yani. İnanılmaz.
Böyle gösterdim. Bu da fırından çıktığı için böyle.
Sabır benim için.
Yüksel zaten sosis yemiyor. Şimdi tabaklarımızda bir poz verip kapak yapacağız onu da.
Şöyle.
Güzel bir hafta sonunun ardından
Evet. Akşam mesela ben yemek yemedim ekstra. Tatlıyla durduk bu arada bu saate kadar Ali'ye.
ben ağzımdan şu kadarcık bir künefeyle doyuyorum. Ama bunlar seviyorlar. Künefeyi affetmez yani.
Ben bu ara benim için künefe baklavadan önce gidiyor gibi geldi artık. Çünkü nerede künefe görsem oturup yiyorum. Can isteyen herkese Allah versin yani. Önce kendiniz çalışın, ondan sonra dua edin.
Uzun zamandan beri Allah versin de bu kategoride değerlendirdim.
Evet, yeter. Allah vermiyor yani. Önce çalışacaksın, sonra kazanacaksın. Yeter.
O yüzden arkadaşlar öğretmen olmadı. <laughs> Sinirleniyor.
Evet. Ben realistim abi.
At öyle hızlı hızlı. Yani elinin lezzeti bu.
Güzel. Güzel koymaya çalışıyorum da.
Ya sen tatlı mısın? Şefim bugün böyle bir tatlısınız.
<laughs> Yok be.
Bu arada şimdi bizim kanalda yayınlanıyor ama Yüksel'e de ulaşmak isteyenler için bir adres bir şey koysak mı yoksa?
Valla profilim kapalı. Öyle herkesi şey yapmıyorum yani. Bir de şöyle sevmiyorum. Mesela seni ekliyor ya bir tanesi. Senin listendeki 15 kişiyi daha ekliyor. Ben onu acayip ayar oluyorum. Bakıyorum ortak arkadaşlar kimler?
Ama nasıl yapsınlar? Sana ulaşmak...
Abi daha bir yerde karşılaşırız yani. Kimse kimseyi görmeden ölmüyor bu dünyada.
Oy.
İki kişiyi de öyle uyardım. Bak öyle manyaklıklarım da vardır. Eğer dedim, seninle dedim şu an ortak arkadaşımız 3.
Kaşık ne ya? Şiddet bağımlısı mısın?
<laughs>
Nesin ya? Kaşıkla girdi olaya.
Dayak severim. Atarım yani. Eğer dedim 3 kişiden artarsa 4 olur, 5 olur ve bu profiller memleketin kaşarlarından biri olur ya da benim yakın arkadaşım olur.
Hop diyorlar geldi.
Sen doğal bir ortamda tanışmamış olursun. Sırf onunla işte iletişim kurmak için ekleşirsin falan. Vallahi dedim basarım engeli sana.
Bu arada kızım konuğumuz Arya. Çok kişi aradık ama bugün Arya oldu. Kızım Arya.
Güzel bir şey hazırlayalım.
Hadi bakalım. Son aşama ve artık kapanışa doğru geçiyoruz.
Şunu. Evet. Nine.
Sen koymayacak mısın?
Ben o şeyden sevmiyorum.
Of Allah'ım öleceğim. Şu anda öleceğim. Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Hemen bir kenarını silelim.
Böyle bir sunumu sever. Sadece siz varsınız diye tabii.
Evet, yoksa oturup yiyeceğim direkt. <laughs> Güzel bir kaşık koyalım.
Ve hemen bir elinize sağlık.
Hepimize afiyet olsun. Yapmak isteyenler bana ulaşmasın. İnternetten açıp okusun. Beni hiç ilgilendirmez.
Bizi de daha fazla da uğraştırmayın.
Videoyu <laughs> aynen nasıl yaptım diye soru sormayan internette milyon tane video var. Beni de kendinize bulaştırmayın.
Bir tadım yapalım. Tabii ki en güzel kısma geldik. Neredeyiz? Tadım kısmındayız. Şimdi birazcık da puanlama zamanı. Bana kızmak yok. Ben dürüst bir adamım. Neyse onu söylerim Yüksel'cim. Hiç şey yapamam. Yani burada 200 lira kumpire vermeyeceğiz diye 1200 lira harcamış olabiliriz. Gecenin bir yarısı bunları yapmış olabiliriz.
Emin misin Ali? <laughs>
Biliyorum gerçekten. Önce şu, bakın arkadaşlar abartmıyorum.
Bir saniye hemen gelelim.
Bakın.
Wow. Ali
Bakın alttan düşmüyor yani. Öyle bir şey var ama
rengi o kadar güzel ki.
sizi de terk edecekler. <laughs>
<laughs>
Ne kadar karaktersiz olduğunu anlat.
Ya neydi bu?
Ne kadar kolpa olduğunu anlat.
Afet mi? Neydi bu kız var ya.
Afet Tur'u sevmeyin. <laughs>
Yalnız kalacaksınız. <laughs>
Çok iyi.
Siz de pazar günü kumpir yapıp mutlu olduğunuzu zannedeceksiniz. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Uygulamalarda gönderdiğiniz fotoğraflar nedeniyle siz de blok yiyeceksiniz. <laughs>
En az 5 yıl önceki fotoğrafları atmaları.
Mutsuz değiliz. Mutsuz değiliz.
<laughs> Çok iyi.
Şaka bir yana 10 üzerinden 10'la Yüksel bu hafta kazanan ilk yarışmacımız oluyor.
Oo. Bravo. Bravo.
O zaman yayını bitiriyoruz. Beraber şuraya kamerayı koyalım, bir veda yapalım.
Okey.
Böyle bir lezzet. Yok böyle bir lezzet. Küçük bir detay.
Şöyle bence.
Evet.
Tuz.
Tuzu falan da çok iyi ya. Turşu bence dengelemiş yani.
Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Bence harika. Bu patates, kaşar ve tereyağı.
Yeni başlayan kediler kamerayı devirmek üzereydi.
Hmm.
O zaman hoş geldin komşu, hoş geldin yeni hayat diyelim.
Sen hoş geldin. Ben 4 yıldır buradayım. <laughs>
Burada da yoktu. Yoktu, meşgul bir şey hayatı var çünkü. Gelmiyor Avrupa yakasından, sonra sorumlu ben oluyorum.
Evet.
Neyse.
Gerçi evine hoş geldin, evet. Hoş bulduk yani.
Evet, doğru gerçekten.
Çok teşekkürler. Bu arada çok güzel olmuş vallahi. Ben de denedim.
Şarap da mükemmel.
Ayrıca kendi yaptığıma da kötü olacak, kötü diyecek kadar da şey değilim, dürüst değilim.
Yok yok, dürüsttü, terdi yani. Neler dediğini bir bilseniz. O zaman bu haftaki içeriği de, hatta üçüncü gün, üçüncü içeriği de bu şekilde noktalayalım.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Aklınıza gelen, yapılmasını istediğiniz, yahu bu neydi acaba dediğiniz, Yüksel Şef bunu da denesin dediğiniz bir şey olursa bize yazın. Lütfen özel hayatımıza dair bir şey yazmayın. <laughs> Büyük ihtimalle bir yerlerde kesişmişizdir. Gerek yok böyle şeylere. Neyse, kesiyoruz. Şimdi kapak fotoğrafı öptük.
Görüşmek üzere. Kapak mı çıkacak?